Herkese merhaba arkadaşlar. Dedim ya devamı gelecek. Şu an devam ediyoruz. Kamerayı yanlışlıkla durdurmuştum da üzgünüm. <laughs> Şu an kışkırtma başlıyor. Nişan uyular. Öyle yapacağım hatırlıyorsun yakımı. Bakıp bakar. Onları gidin geri. Tuvalete gidiyor. Birisi su almaya gidiyor. Birisi de su almaya. Birisi yemek almaya gidiyor. Birisi de yemek almaya gidiyor. Ha, birisi de tuvalete gidiyor. Yes, yes. Çok var mıydı neyse. Boş verelim biz. Başlayalım. Neyse ben hemen makyaj malzemelerini kırayım. Sakın onu yapmayın arkadaşlar siz. Kırdığımıza göre şu an dağıtacağız. Yok dağıtmayalım, daha kötü yapalım. Fırlatalım. Ay, cart. Cırt. Ben bu bana çalacağım ondan. Ne güzel. Ay onu hiç yakışmadı çirkinliğine. Geliyorlar. Zaten bizi görmüyorlar. Doğru. Düşmüştür. Neyse. Şu, neyse. Gelin uzanalım. Uyuyup kalmışlar. Ama uyanacaklar ya. Neyse. Çıkalım odadan da iyi olur.